Geçenlerde
Kendi Valorant ajanımı yaptım.
Valorant'a yeni bir karakter çıkacağını duydum. Hatta YouTube'da bu karakterle ilgili resmi bir fragman yayınlandı. O fragmanı açmış izliyordum ve o sırada
Ya şu karakter yapma işini çok isterdim yapayım, biliyor musun? Bir şey diyeyim mi? Karakter tasarlayabileceğim bir işe mi girsem ya? Keşke öyle bir şey yapsam ya.
aklıma bir fikir geldi. Neden ben de bir Valorant karakteri yapmıyorum ki dedim kendi kendime. Ve her şey o anda şekillenmeye başladı.
Çok mantıklı.
Yakışıklı ve tatlı bir karakter yapmak istiyordum. Ama yakışıklı ve tatlı olduğu kadar da karanlık bir karakter yapmak istiyordum. Yani karanlığa yön veren, karanlığı yöneten, karanlığın kendisi olan bir karakter yapmak istiyordum. Bu hype'ı da nereden aldın derseniz en son Netflix'te Shadow and Bone izledim. O yüzden evet, karakterimiz her ne kadar tatlı, yakışıklı, komik bir insan olsa da karanlık bir insan olacaktı.
Tam benim kafada.
Karanlığa dönüşebilecek, karanlık smoke atabilecek, hatta öyle bir ulti olacak ki gerçekten çok korkunç bir ulti. Aklımda vardı bir şeyler böyle, kuruyordum işte kafamda. Asıl sorun bu fikirleri gerçeğe dökmek. Bu video dostlarım bir yazılım videosundan çok bir tasarım videosu.
Abi bu videonun son 3-4 dakikası çok iyi.
Ve eğer ki güzel bir like gelirse de bu videoya bu tarz tasarım videolarını da devam ettirmeyi düşünüyorum.
Oraları izle.
O halde iyi seyirler.
Çar görünümü 10-10.
Bildiğiniz üzere Valorant'taki tüm karakterlerin totalde 4 tane skill'i var. Ve bunlar default haliyle C skill'i, Q skill'i, E skill'i ve X yani ulti skill'i.
CQ evet.
Ve her bir skill'in farklı kullanım şekli, farklı adedi ve markette de farklı fiyatı var.
Kısa zamanda Nick'i kopyala yapıştır yapsa bitermiş değil mi?
Bazı skill'ler bir tane oluyorken, bazıları iki tane oluyorken, bazıları 3 tane olabiliyor. Ve her karakterin E
Mehmet 12. Oo, bir yıl olmuş kardeşim. Aleykümselam, hoş geldin.
skill'i her round bedava olarak karakterlere veriliyor. Ve bu skill'ler oyun içinde kullanıldıktan sonra ya tekrardan kill alınca doluyorlar ya da belirli bir süreyle tekrardan doluyorlar. Oyuna uyumlu bir karakter yapmak istiyorsak bu kuralları göz ardı edemeyiz. Ben karakterin skill'lerini şu şekilde düşündüm. Skill'lere geçmeden önce
Benim Valorant'ta canımı sıkan en büyük konuyu söyleyeyim mi size? Niye oynamadığımı söyleyeyim. Abicim yeter, önümü görerek oynamak istiyorum ben bir oyunu. Her yer kör, herkes kör atıyor, herkes bir şey atıyor, herkes kör ediyor.
Kısa zamanda
Ve bir de grafikleri yani bir tık beni böyle sarmıyor yani.
kalbim.
şunu söylemek istiyorum. Bütün bu bahsettiğim skill'leri yazılımsal olarak da kodladım. Yani tam olarak ne kadar güzel yaptım orasını bilemem ama en azından göstermelik bir şeyler çıkardım ortaya. Bunu da videonun sonunda göstereceğim.
Oha, kendi oyun mu yapmışlar? Oha, çok iyi.
Önce skill'leri tanıyalım. C skill'i Dark Smoke. İlk skillimiz neredeyse bütün karakterlerde olan Smoke skill'i. Fakat tabi diğer karakterlerden daha farklı bir şekilde çalışıyor. Haven map'ini örnek alalım. Yakışıklı karakterimiz A side'ı tutuyor. Smoke şu şekilde kullanılıyor. Diyelim ki long'a smoke atmak istiyor. Smoke tamamen duvarlar arasından geçebilen bir smoke. Olay şu. C'ye basılı tutuyorsunuz ve öne doğru bir şey uçmaya başlıyor. Bir karanlık madde. Bir duman. Bu dumanı C'yi bıraktığınız saniye patlatıp gerçek bir smoke'a dönüştürebiliyorsunuz.
Mantıklı.
Fakat hayır, bu smoke'u hiçbir şekilde sağa sola yukarı aşağı yönlendiremiyorsunuz. Sadece ve sadece C'yi bıraktığınızda otomatik olarak bıraktığınız yerde patlıyor. Ve tabii ki map'in tamamını da götüremiyorsunuz. Maksimum 2-3 saniye boyunca gidiyor olabilecek.
Abi herhalde animasyon gibi grafik ondan dolayı sarmıyor seni.
Fakat bu bile emin olun bana bayağı bir güçlü bir smoke.
Olabilir.
Direkt C'ye basarsanız kendi üstünüzü bile
Ya çok çocuksu geliyor ya. Hani Fazla çocuksu geliyor.
smokelayabilirsiniz. Sonuçta karakter karanlık bir karakter ve duman olabiliyor dedik o
Döneminde ben yaşlıyım yani. Hani bana yaşlı diyorsunuz ya devamlı. Döneminde ben Wolf Team oynamamamın nedeni de buydu. Ben internet kafe işletiyordum o dönem. İnternet kafede çalışıyordum. Çocuklar geliyordu mesela. Abi Wolf Team oynayacağız falan. Merak ediyordum yani. Hani bakıyordum. Ama sarmıyordu beni. Grafiklerinden dolayı büyük ihtimal.
kadar. E bir zahmet kendi üstüne de smoke atabilsin, değil mi? Ya da sallıyorum, bu sefer karakterimiz saldıran taraf ve long'dan A'ya girmeye çalışıyor. O sırada da short'u smokelamak istiyor. Dilediği gibi duvar arkasından smokelayabilir. Tek yapması gereken doğru zamanda C'yi bırakmak. Ve bu skill'in toplam adedini 2 olarak belirledim.
Yaşlı kurt.
Fiyatı ise 200. Q skill'i Silence. Q skill'inin olayı adı üstünde sessizlik. Yani attığınız adımları siz koşsanız bile sessiz yapan bir özellik. Hiçbir şekilde
Caveira. Caveira mainler kuduruyor şu an.
ses çıkarmayan bir özellik. Ve tek olayı bu da değil. Siz normalde skill'in süresi boyunca skill'i açmadan buradan koşmaya başlasanız ve bu rotayı çizseniz ancak buraya gelirsiniz.
Az korsan oyunu indirmemişsindir o güzel PC'lere. Üf.
Fakat Silence açıkken geleceğiniz nokta tam olarak burası.
Asla.
Ve dediğim gibi buraya kadar gelirken hiçbir şekilde ses çıkarmıyor olacaksınız. Yani düşmanlarınızı çok güzel gafil avlayabilirsiniz. Silence'ın toplam adedini 1 olarak belirledim. Marketteki fiyatını ise 300 olarak belirledim. E skill'i Vanish.
Mantıklı. Kaç para kazanıyordun?
Aslında karakterimizin Vanish skill ile
Genelde böyle para üzerine çalışmıyordum ya. Şöyle oluyor mesela o tarz durumlar. Bir internet kafeye gidiyordun o dönem. Hep oranın müdavimi oluyordun. Yani sabah giriyordun, akşam çıkıyordun. Ben bir giriyordum masaya bir oturuyordum. 7 saat kalkmıyordum bilgisayar başından. Artık öyle ola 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 1 ay, 2 ay, 3 ay, 7 ay, 8 ay, artık 2 yıl falan oldu. Sonra ben çalışmaya başladım. Her boku bedavaya takılıyordum orada. Yemeğimi de bedava yiyordum. Şey, bir de yaşım çok büyük değildi yani. Öyle paraya ihtiyacım yoktu.
Jett'in dash skill'ine aynı desek yalan olmaz.
Geçiyordum, oyun oynuyordum kafama göre. İstediğim makineyi açıyordum kendim. İstediğim şeyi yapıyordum yani.
Yaptığınız şey dash atmak. Öne doğru atılıyorsunuz. Tabi öne doğru değil, WASD hangi yöne doğru basıyorsanız o yöne doğru dash
Oğlum gece beni arıyorlardı. Mesela biz evde uyuyorduk. Çok yakın arkadaşım var mahalleden. Gece bizi arıyorlardı ikimizi. İşte Can böyle böyle Call of Duty'de bize meydan okudular. Çabuk kafeye gelin. <laughs> Biz uyanıyorduk. Hadi gece 12 böyle çıkıyoruz evden. Hemen şu aşağı mahalledeydi şey. Gidiyorduk oraya, bir posta koyuyorduk bunlara. Dolabına iddiaya giriyorduk mesela. İşte dolabın içinde ne varsa istediğin kadar kola, istediğin kadar işte meyve suyu falan. Tık diye giriyorduk, yeniyorduk bunları amına.
atıyorsunuz. Jett'ten farkı şu. Baktığınız yöne doğru dash atarken dumana dönüşerek dash atıyorsunuz.
Benim FPS'da asıl FPS oynadığım dönem o dönemdi yani.
Yani arkanızda bir duman particle bırakıyorsunuz. Bunun yanı sıra bu dash'in bir özelliği daha var. Eğer ki bir karakterin içine doğru dash atarsa bu sayede bilirsiniz.
Reis tamam, ben beni yani onun için demiyorum da beni çok sarmıyor. Valo'ya ilerletiyorum buraları. Ultisi herhalde bu.
Karanlık, biraz karanlık bir ulti olmasını istedim.
Aynen.
Şimdi iyi güzel skill'leri belirledik. Fakat bir sıkıntımız var.
Tamam.
Hala karakterimizin adı Karakterimiz. Bu olmaz.
Kod 4 çok oynadım. Kod 4 Xfire diye bir uygulama vardı o dönem. Oradan oynuyorduk. Bir de asıl Kod 2 çok oynadım ya. Tunus map'inde mesela her yeri hala ezbere biliyorum. Gözüm kapalı dolanırım yani.
Ayrıca karakterimizin tipi de bu lanet olası tip. Yani bundan da bir kurtulmamız gerekiyor. İlk olarak skill'lerine ve karakteristik özelliklerine bakaraktan karakterin adını Blackout koyma kararı aldım. Ve ayrıca bilmiyorum, çok cool bir isim bence.
<laughs> İsmi güzel, evet, cool hocam.
İkinci olarak tipe geldi sıra.
Cool.
Önce modelleme yapsam mı diye düşündüm. Fakat şöyle bir durum var. Şu sıralar modelci sıkıntısı çekiyorum. Yani öyle tak deyince modelci bulamıyorum. O yüzden de kime yaptıracağımı bilemedim. Hatta bu konu hakkında da küçük bir duyurum var sizlere.
Yaşlıyım ya, 27 yaşındayım ben. Yaşlı değilim de.
Önceden bahsettiğim Zindo HR'ı hatırlıyorsunuzdur belki.
İşte yaşlıyım.
Dediğim gibi gerçekten 3D artist bulmak şu sıralar çok zor. Eğer ki 3D modelciyseniz Zindo HR'da kayıtlı onlarca stüdyo var. Ve bu stüdyolar seviyeniz ne olursa portfolyonuz var oluşturursa bir şeyin da linkini aç.
Reklam mı yedik şu an? Yemiyoruz değil mi?
Karakterin modeli yerine karakterin çizimini yaptırmaya karar verdim.
Reklam yedik.
Ve bunun için gerçekten yetenekli bir insana ihtiyacım vardı. O sebeple ben de kendisini
Days Gone bugün olabilir, olmayabilir. Vallahi söz vermeyeyim Darkness, bilmiyorum.
uzun zamandır takip ettiğim Ceyhun Kocakanat'a gittim.
Abi Allah belamı versin 20 yaşında gibi.
Kendisinin YouTube'da çok güzel bir çizim kanalı var.
Saçı kestirdiğimden beridir evet.
Yaptığı işleri de severek takip ediyorum. Derdimi ona anlattım. Böyle böyle skill'ler olacak dedim. Böyle bir tipte bir karakter olacak dedim. Ne yapabiliriz dedim. Kendisi de bir iki gün sonra bana iki adet konsept tasarımla
Sağdaki çok iyi. Ama Valo'ya gitmez hocam bu çar. Dark Souls çarı gibi bu.
geldi. İlk başta bu abimiz biraz daha böyle karanlığa yakın hissettirse de bana fazla karakteristik gelmedi. Hem Omen'a da benziyor biraz. Diğer abiye bakınca çok daha karakteristik duruyor.
Evet, Omen'a da benziyor.
Ayrıca videonun başında da söylediğim gibi tamam karanlık bir insan istiyorum ama aynı zamanda espritik komik bir insan istiyordum.
Şapkası kötü bir tek.
O sebeple bu tasarımla ilerlemeye karar verdik. Ve aradan birkaç gün geçtikten sonra Ceyhun bana şu şekilde bir şey yolladı. Ve resmen resmen
Oy.
aşık oldum. Hani gerçekten
Vah, çok iyi olmuş lan. Sadece saç sakalı beğenmedim ya. Onun dışında 10 numara çar çizmiş adam.
karakter kafamdakinden çok ama çok daha güzel oldu. O yüzden Ceyhun tekrardan ellerine sağlık. Tekrardan çok teşekkür ederim.
Bunun ağzına bir tane maske koyuyorsun. Ya da gözüne. Ananı sikeyim, buna yarım maske koyacaksın. Blackout ya adı. Yarım gizemli olacak. Ananı sikeyim.
Ha bu arada bunun çiziminin yapıldığı videoyu Ceyhun da kendi kanalında paylaştı. Ceyhun'un da kanalının linkini aynı şekilde videonun açıklama kısmında bulabilirsiniz. Ve sırada yine psikopat gibi dayanamayıp yazılıma girdiğim bölüm var. Karakteri tasarladık, tamam güzel, skill'lerini falan belirledik ama ben bunları görmek istiyorum dedim ya kendime.
Saç sakal beyaz yok. Gerek yok.
Ben bunları göreceğim. Ve ne yaptım? Gittim Valorant'ın bir iki modelini buldum internette. Aldım onları, ben de bir tane Valorant yaptım. Yani tam olarak Valorant yaptım değil de işte yürürken ses çıkarıyor. Shift'e basınca ses kesiliyor. Y'ye basınca silah inceleyebiliyoruz. Silah reload edebiliyoruz.
Çok iyi.
Ayrıca tabii ki ateş edebiliyoruz. Ha ateş etme şu anda biraz saçma gözüküyor ama elimden geldiği kadar yaptım hızlıca.
Çok iyi.
Sonuçta Valorant'ın aynısını yapacak değiliz. Sadece gösteriş amaçlı. O halde şimdi de tasarladığım bütün skill'leri nasıl Unreal Engine'e koydum onları göstereyim sizlere. Yani şöyle gerçekten çalışan bir skill showcase yapalım. İlk olarak C skill'imiz yani Dark Smoke skill'imiz. C'ye basılı tuttuğumuz süre boyunca gidiyor. C'yi bıraktığımızda ise smoke patlıyor orada.
Mantıklı.
Adam kendi mi yapmış bunu? Anıl görmesin. Mantıklı. Ama Valo'yu sevmememin en büyük nedeni yani her çarın şunu atması.
Ve dediğim gibi maksimum bir yere kadar gidebiliyor. Eğer elinizi C'den çekmezseniz bir süre sonra kendi otomatik patlayacak. Bu da bahsettiğim Q skill'i, yani Silence. Şşş, sessizlik. Q'ya basınca bir süre daha hızlı koşuyoruz ve hiçbir şekilde koşarken ses çıkarmıyoruz. Aa, bu arada evet, karakterin
Bu hangi oyunda hangi karakterde vardı ya? Caveira dışında. R6 Caveira dışında. Bu tarz bir onun dışında işte. Nokta da ya Caveira R6 dışında.
bütün seslendirmelerini kendim yaptım. Şşş, sessizlik. Birazdan onları da dinleteceğim zaten. Ve bu da E skill'imiz, yani Vanish. E'ye basıyoruz ve mükemmel bir dash atıyoruz. E tabi smoke'a dönüştüğümüzde
Çok kör ediyor aga. Yani güzel ama bu efektin hemen kaybolması lazım.
söylemiştim zaten.
Kısa zamanda
Sonuçta karanlık bir abiyiz. Işıklar sönsün, şov vakti.
güzel yer edindi. Kalbimde. Ultisini attı. Ali Alperen ikinci ayını yenilemiş. Hoş geldin kardeşim.
Sırada da ultimiz var. Yalnız bu ulti, ultinin atılmış hali. Yani map'ten önceden seçilmiş versiyonu. Ve ultimizin içi biraz fazla kaos dolu.
Oy! <laughs> Bu oyunu genel olarak 10 yaşındaki kardeşlerim oynadığı için bu ulti bu oyuna yemez kardeşim. <laughs> Ben sana söyleyeyim yani çok güzel, evet mükemmel ama bu ulti.
Evet, aslında sizlere gösterebileceğim her şeyi zaten gösterdim. Tek bir şey
Oha, Valorant yaş ortalamasını diss attı. Ne alakası var oğlum? Ne alakası var?
hariç. Tek bir şey kaldı. O da karaktere bazı ses
Ben genel olarak Riot yaş ortalamasına laf atıyorum yani.
denemeleri yaptım. Dinleyin bakalım nasıl bulacaksınız. Ben ne istersem onu görürler. Hey Jet, bu akşam boş musun? Spike almayı düşünüyor musunuz yoksa polis mi çağırayım?
<laughs> Spike almayı düşünüyor musunuz yoksa <laughs> polis mi çağırayım?
Senin gölge olarak saklandığın karanlık bana itaat ediyor olmalı.
Mantıklı.
Sözlerine dikkat et. <laughs> SC. Mor siyah saçlarını deli gönlüme bağlamışım, çözülmüyor Reyna.
SC mi?
Şşş, sessizlik. Işıklar sönsün, şov vakti. Efendim efendim efendim, o kadar uğraştığımız bu videoya en azından bir like atar, bir de abone olursunuz diye düşünüyorum.
Güzel olmuş.
Bu arada unutmadan Mağara Cem 3'e çok az
Güzel olmuş.